Dostlar günaydın. Birkaç gündür spoiler'ı verilen Muar'daki Raffle Mint sonunda ayrıntıları belli oldu. STEPN Adidas ortaklığıyla biliyorsunuz STEPN'de Genesis sahibi olmuştuk. Şimdi ise STEPNGO Adidas ortaklığıyla ikinci kez Adidas ayakkabıya sahip olabileceğiz. Bu STEPNGO tarafı için olacak. Toplamda Raffle Mint'le birlikte dokuz yüz doksan altı tane Genesis ayakkabı Go'da yerini almış olacak. dört tane de Epic Design'lı ayakkabı olacak. Bunlar A L T Adidas ile e, STEPN Official Adidas Edition'ları olarak geçecek ve bunlar hediye edilecek diye söylenmiş. Peki bu Raffle Mint ne zaman yapılacak bu arada? yirmi beş Eylül ile otuz Eylül arasında olacak. Bizim saatimize göre ikisi de on birde başlayıp on birde bitecek. Bilet fiyatı on bin G M T olacak. Kazanamayanlara bunun tamamı iade edilecek. Şimdiden G M T'lerinizi hazırlayın derim. Hadi kalın sağlıcakla.